Bu videomuzda canlı canlı az önce discount code'la alakalı bir örnek vermiştim ve bunu internet üzerinden, yani Amazon'un üstünden hem ürünün karlılığını hesaplıyor olacağız, hem discount code kullanacağız, hem Google Chrome'da lojistik, yani e, burada bölgesel ayarlarımızı değiştiriyor olacağız ve birçok işlemi bir arada gerçekleştireceğim bir video olacak. Dikkatlice izleyelim arkadaşlar. Şimdi videomuzda da izlediğiniz gibi burada arkadaşlar herhangi bir yere mesela A yazın, şu şekilde değiştirin. Sonra Google'ın bu sekmesinin gelmesini bekleyin lütfen. Settings'ten ayarlara girdikten sonra bakın burada ayarlarımızı düzeltiyorduk. Other Settings'e giriyorum. Language kısmında bakın burada hepsi şu an İngiltere, İngilizce, İngilizce ve United States diye zaten var. Nasıl düzeltildi, yani nasıl ayarlandığını sizlere göstermiştim. Şimdi arkadaşlar hem size çok güzel bir bilgi vermek istiyorum. U K pazarındayım. Arkadaşlar bunu istediğiniz pazar yerinde yapabilirsiniz. Ben Amazon nokta İngiltere'de yapmak istedim şimdi sizlere. Neden? Çünkü Amerika'dan İngiltere şirketimizde hem kur arbitrajı yaparak daha düşük kurdan, yani dolar pound'dan daha düşük arkadaşlar biliyorsunuz. Dolarla satın alıp ürünü pound'la satabiliyoruz, yani sterlinle. Ve İngiltere şirketinizde Amerika'daki herhangi bir internet sitesinden de rahatlıkla ürün alabiliyorsunuz arkadaşlar. Hem onu da göstermiş olacağım. Bunu Amerika'dan ürün alacağınız, yani Amerika pazar yerinde satarken Kanada'da istediğiniz yerde yapabilirsiniz. Discount code örneği verdiğimiz ürünlerden birisi Carpe'ydi. Bakalım arkadaşlar. Hem şu an doğaçlama yine ilerliyorum. Umarım gönlüme göre bir video olur. Evet, böyle bir ürünü var. Bakalım şimdi bu ürünü hatırlıyorsanız e, sitesinde vardı galiba. Ürünümüz arkadaşlar yirmi üç nokta kırk beş pound'muş gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, şimdi Google'a giriyorum. Carpe yazıyorum. Zaten bu sefer ne olacak arkadaşlar? E, şöyle yazalım, My Carpe'ydi. Böyle bunların direkt kendi internet sitesi. Bakın logodan da anlayabileceğiniz gibi kendi internet sitesini açıyoruz. Bir sorun oluştu diyor. Şimdi açılacaktır. Açıldı. Evet arkadaşlar, buradan Shop Now diyorum. Ve aynı zamanda bir işlem yapıyorduk. My Carpe arkadaşlar. Aynı bütün işlemleri farkındaysanız bakın şimdi hem karlılık da hesaplayacağım. Aynı şekilde tekrarlıyorum sizler için. Burada hangi siteye girmiştik? Vetrit sitesine girmiştik. Tıklıyorum arkadaşlar. Burada bakın yüzde elli beşlikte bir kodumuz vardı. Şimdi buradaki ürünün hem karlılığını hesaplayacağız. yirmi üç nokta kırk beş pound arkadaşlar. Lütfen ona dikkat edin. Ama burada unutmamanız gereken bir şey var. Amerika'da, yani com'da satıyorsanız da aynı işlemi yapabilirsiniz. Kanada ya da diğer pazar yerlerinde Almanya, İspanya, Fransa fark etmez. İngiltere pazar yerinde İngiltere şirketiniz olması gerektiğini unutmayın lütfen. Öyle bir hesaplama yapacağım. Şimdi ürünüme dikkat ediyorum. Sweet Absorbing Breast Solution diyor. Evet arkadaşlar, bakalım aynı ürün var mı? Dikkatli bir şekilde sizlerle birlikte inceliyor olacağım aslında. Sanki yukarıda görmüştüm. Şu an gerçek bir işlem yapıyoruz. Harika. Burada gördüm arkadaşlar. Aynı ürün, bakıyorum tekrardan şu şekilde sayfayı da getirelim. Burada arkadaşlar hemen altmış milim iki nokta üç Oz diyor. Bakalım arkadaşlar, evet burada da görüyorsunuz altmış milim iki nokta üç Oz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar burada şimdi Türkçe'ye de çevirebilirsiniz bu arada rahat edebilmeniz açısından. Bakın arkadaşlar üçlü olarak satıyor, görüyorsunuz. Ne yapacaktık? Tek seferlik bir alış testi yapacaktık arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar tek seferlik alışı seçiyorum burada. Tekrardan işlemlerime devam etmek istiyorum. Add to cart diyorum arkadaşlar ve karşıma çıktı. Daha öncesinden de eklediğimiz e, videomuzla alakalı ürünlerimiz var. Bunları da çıkartıyor olalım sizlerle birlikte. Şunları da arkadaşlar eksilterek çıkartmak istiyorum. Tamamen sadece o ürünü alıyor olacağız çünkü. Evet arkadaşlar, farkındaysanız şimdiye kadar ne yaptım? Bölgeyi değiştirmiş olarak bir Google Chrome gösterdim size. Yani orada internet sitesine ulaşabilmek için bölgeyi değiştirmeniz gerekiyor. Evet, bunu da çıkarttım arkadaşlar. Sadece hangi ürünümüz var? Bu ürünümüz var arkadaşlar. Burada da farklı bir ürün olduğunu görüyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi checkout kısmına geçiş yapmak istiyorum. Aynı zamanda işlemleri ve hesaplamaları birlikte yapıyor olacağız arkadaşlar. Burada bazı kuponların da çalıştığını görüyorsunuz direkt. Ancak ben burada hangi kuponu, zaten bu kuponu da kullanıyormuşuz. Hadi gelin bakalım arkadaşlar birlikte. Burada bir tanesi baktığımız zaman sitesine bakıyorum şimdi. Bir adet üçlü aldığınız zaman kırk yedi dolara denk geliyormuş arkadaşlar. Burada da tekli satılıyor gördüğünüz gibi. Yani şimdi bunun bir matematiğini birlikte yapıyor olacağız. Discount code uygulaması yapıyor olacağım şimdi arkadaşlar. Geldim arkadaşlar, apply dedim. Tekrardan buradan bir indirim yakaladık ve otuz üç dolara geldi arkadaşlar. otuz üç dolara ürünün bize geldiğini şu an hesaplayabiliyoruz. Hemen hesap makinesine geçiyoruz arkadaşlar. Çünkü otuz üç dolara gelen aslında nasıl? Çünkü otuz üç dolar bölü üç yapmam gerekiyor. Çünkü üç adet ürün alıyorum. on bir dolara denk geliyor arkadaşlar. Hadi gelin burada yine bir hesaplama yapalım. Discount kodun gerçek bir Amazon'daki üründe hesaplamasını şu an calculate, yani hesap makinesini kullanarak sizler için yapıyor olacağım. on bir dolara denk geliyor arkadaşlar. on bir dolarda baktığınız zaman sekiz pound yapıyor. Hadi gelin burada Amazon'daki hesaplamasını da yapıyor olalım kıymetli arkadaşlar sizlerle birlikte.
Bakalım tekrardan sağlamasını yapıyorum. Farkındaysanız videom boyunca e, Google'da ne yaptık? Chrome'da, yani Google Chrome'da arkadaşlar bölge ayarım Amerika'ydı. Aynı zamanda discount code kullandım. O kodun dolar karşılığını aldım şu an ve bir matematik yapıyor olacağım. Arkadaşlar burada on bir Amerikan doları yaptığını görüyorsunuz. on bir Amerikan doları da, yani on bir Amerikan dolarını alıyorduk ürünü. sekiz pound yapıyor. sekiz nokta altı pound yapıyor. Arkadaşlar ben buna iki pound kadar da bir lojistik maliyeti eklemek istiyorum. Yani on nokta altı, yani on virgül altı olarak hesaplayalım lütfen. Bakın altı virgül elli üç poundluk bir karımız var arkadaşlar. Harika bir işlemi birlikte gerçekleştiriyor olduk. Ürünü kendi sitesinden aldık. Amazon'daki karlılığını hesapladık. Aynı zamanda lokasyon ayarlarımızı değiştirdik. Tam olarak online arbitrajı online sitelerden ürün alarak, indirim kodu uygulayarak canlı bir işlemi de gerçekleştirmiş oldum arkadaşlar. Bu şekilde denemeler yaparak ve çalışmalar yaparak hem indirimli ürün alıp hem karlı satış yapabilirsiniz arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Diğer videolarda görüşmek üzere.